Karnında olduğunu söyle diye.
Vallahi abla Hızır bir zahmet bana iyi davranırsa ben de ona güzel bir haber vereceğim. Yok kızı ona küsmüş de, yok o İlyas'la konuşmuyormuş da yani bunlar bizim meselelerimiz mi?
Tabii sizin meseleleriniz. Sen de artık bu ailenin bir ferdisin.
Yok ben onu senin kadar tanıyorum abla. O yer yapıyor. O yüzden böyle tatsızlık çıkarıyor.
Neye yer yapıyor?
Benden ayrılmaya.
Ay Nazlı, senin kızın olmasın sakın.
Niye?
E ben Merve'ye hamileyken aynı senin gibiydim. Enişteye bir sarıyordum. Yok sen başka kadını seviyorsun. Yok artık beni sevmiyorsun. Ha, dur dur bak. Rüyanda bile kadın isimleri sayıklıyorsun diye. Adam yemin ediyordu onlara at isimleri diye.
Ay yok vallahi abla senle baş edilmez.
Nazlı,
Efendim?
sen sokuyor musun o kızı hala eve?
Ya abla benim bir tanecik arkadaşım var. Ne yapmış Yaren Allah aşkına?
Teyzemin oğlunun seninle olan bütün sıkıntısı o kız yüzünden. Sen bunu anlayamıyorsun.
Yani ben Hızır'a da bin kere söyledim. Sana da söyleyeyim. Yaren o Mahmut'un o Mahmut olduğunu bilmiyordu. Ben de bilmiyordum.
Ya biliyordu, bilmiyordu. Artık biliyor. Hala görüşüyormuş. Hastanede bir ay başını beklemiş.
E sevmiş demek ki. Ne diyeyim ben şimdi seven insana, sevme mi diyeyim?
De. Tam da demen gereken yerdesin.
Ben üzerime düşeni yaptım vallahi. Görüşmemesi gerektiğini söyledim. Artık bundan sonrası Yaren'e kalmış. Ayrıca o benim zor zamanlarımda çok yanımda durdu. Ben de duracağım.
İyi. İlyas'a bir şey olsa bakalım Hızır'ı kim tutacak. Hadi ben kalkayım.
Tamam.
Benim günahım ne anlamıyorum ki. Yani biri birine oyun kurmuş, biri diğerini vurmuş. E burada niye herkes benim yüzümdenmiş gibi davranıyor?
Kimse senin yüzündenmiş gibi davranmıyor. Ama işte ortada bir düşmanlık var. O ateş kime değerse o yanıyor.
Nazlı, eğer Hızır abi istemiyorsa söyle. Ne bir daha buraya geleyim ne de seni arayayım ben.
Ya hayır, Hızır öyle bir şey demiyor tabii ki. Ya dese de umurumda değil. Her şeyin en başından beri ben şahidim zaten. Sen İlyas'la Mahmut'un arasında bir problem olduğunu bilseydin zaten görüşmezdin. En iyi ben biliyorum.
Ya benim anlamadığım nokta şu. İlyas ya neredeyse Mahmut'u gözümün önünde vurdu. Ya bu adamın hiç mi kabahati yok?
E var ki Hızır da onunla konuşmuyor. Ama işte Mahmut'un seni bu evden alması namus meselesi olarak algılanıyor.
Nazlı ya. Ya ben nereden girdim bu işin içine?
İnan kendime her gün bu soruyu soruyorum da daha cevap bulabilmiş değilim. Arıyor mu o Mahmut hala?
Arıyor tabii. Günde 5 kere.
Ne diyor?
Ya ben cevap vermiyorum da sürekli mesaj atıyor. İşte ben seni sevdim, sana bir oyun kurmadım. Tek oyunum varsa o da onları tanıdığımı senden saklamaktı. E saklamasaydım zaten izin vermezlerdi falan filan.
Ya sen cevap yazmıyorsun değil mi?
Yok. Yani sen benimle konuştuktan sonra bir daha hiç görüşmedim.
Tamam. Ya Yaren, şu meseleler durulana kadar ne görüş ne konuş olur mu?
Tamam. Sen bugün Hızır abiyle konuşacak mısın?
Bilmiyorum. Aramadı daha. Ama gelirse konuşacağım.
Nazlı. Hamile olduğunu söylersen belki sakinleşir ha?
Ya ben de zaten sakinleşsin, kendine gelsin diye bekledim de. Akşam konuşacağım galiba. Ben de sıkıldım. Sürpriz yapayım dedim. Ayıp saklıyor gibi oldu.
Delirdim Özlem. Düşünsene bir akşam geliyor Mahmut'u içimde öldürdüm diyor. Dünyalar benim oluyor. Sonra ertesi sabah gazetelere bakıyorum ki meğer Mahmut'u içinde öldürmemiş. Mahmut vurulmuş. Terk ediyorum kapıma dayanıyor. Bir daha konuşmayacağım diyorum. Bu yüzden idam fermanım çıktı diyor. Dayanamıyorum yanına geliyorum. Bu sefer mevzu bitmiyor. Ne yapacağım ben şimdi? Senden başka kimsem yok bunları konuşacağım.
Acaba şu salak Mahmut'la mı gidip konuşsan?
Ne konuşacağım onunla?
Hatasını kabul etsin, benim yüzümden desin, kapansın gitsin bu olay. Kendi aralarında mahkeme falan kuruyorlarmış ya. Hangi yüzyılda yaşıyorsak?
Alemsin Özlem. Ama bu alemi hiç bilmiyorsun.
Bazen de benim gibi olmak gerekiyor şekerim. Yoksa erken yaşlanırsın. Cildin kırışır vallahi. Erkek milleti için değmez.
Ünal Bey çok kızdı. Hadi Hızır gelmedi, İlyas bana niye gelmedi dedi. Siz bilmezsiniz. Mahkeme kurmak, şeriat kesmek, Ünal Bey'in nefret ettiği feodal adetler. Hepimizi iş dünyasının en tepesine çekmeye çalışırken açıkçası bence de geri kafalılıktan başka bir şey değil.
Sağ olsun. Ünal Bey eksik olmasın. Ama neticede hepimiz feodal bir yapıdan geliyoruz. Nasıl ki siz Ünal Bey'in sözünden çıkmıyorsanız ben de abimin sözünden çıkmıyorum.
Tamam da bunları değiştirebiliriz İlyas.
Nasıl?
Ünal Bey'in sana söylememi istediği şey, mahkemeden ne karar çıkarsa çıksın bunu reddetme lüksüne sahipsin. Madem feodalite söz konusu, abinden de büyük Ünal Bey var. Ve siz onun artık akrabalarısınız. Haksız mıyım? Sen Ünal Bey'in tek varisi olacaksın.
Bizi onore etmek için söylediğinizi biliyorum Özer Bey. Ama ben ne amcamların varisiyim ne de Ünal Bey'in varisiyim. Mümkünse kız arkadaşımla yahut karımla, bu arada kimin kızı ya da akrabası olduğu önemli değil. Dünyayı gezip sıradan bir yaşam sürmek isterim.
Ben de senin yaşındayken Hindistan'daydım. Tabii ki bu söylediklerini yaşayacaksın. Ama ortada ölüm gibi bir konu varken akrabalık bağlarının önemini inkar etmezsin herhalde.
Tabii ki.
Özer Bey, <clears throat> Ünal Bey'in bu büyük jesti aklımda bulunsun. Olur da bir haksızlığa uğrarsam bu teklifi kabul etmesem de Ünal Bey yanımda olmuştu derim.
Tamamdır. O zaman bana müsaade.
Estağfurullah.
Amca biz de kalkalım.
Gidiyor musunuz Özer abi?
Hı hı. Hepimiz gidiyoruz.
Tamam, o zaman ben de seninle geleyim. Alparslan köyüne döner muhtemelen.
Gel tabii. Çok memnun oldum Esra.
Ben de memnun oldum.
Böyle gidiyorum değil mi?
Evet.
Ödümü kopardın.
Özür dilerim. Her şey için özür dilerim.
Mahmut, konuşmak istemiyorum.
Tamam. Sen konuşma. Sadece dinle.
Ya zaten sürekli mesaj atıyorsun. Ne söylemek istiyorsan söylüyorsun.
Bu gece benim belki son gecem. Sadece beni affetmen için buradayım.
Tamam. Ne söyleyeceksen söyle ama yalan söyleme. Ya artık dayanamıyorum, kaldıramıyorum yalanlarını. Ya ben sana ne yaptım da bana yalan söylüyorsun?
İyilikten başka bir şey yapmadım. Ama seni tanımıyordum. Bu 2 ayda tanıdım.
Ve tanıdığım en düzgün insan olduğunun farkına vardım.
Ama sen benim tanıdığım en düzgün insan değilsin.
Olabilirim. Bu şansı bana ver lütfen.
Ya ne şansı Mahmut, öleceğim diyorsun.
En azından bir şansım olduğunu bilerek ölürüm. Eğer ölmezsem de seninle mutlu bir yuvamız olur. Yürü.
Dur, ne yapıyorsun?
Yürü.
Dur!
Çabuk öldürecek bizi, gel.
Gelin lan buraya.
Aa, ne güzel sürpriz. Hoş geldin.
Ah, güzel. Bugün sürpriz günü.
Neyin var senin?
Ateşim var.
Ateş düşürücü bulayım mı sana?
Yok. Hapla düşecek gibi değil.
Soğuk duş falan alsam?
Nazlı. Saf mısın, safa mı yatıyorsun?
Ne oldu ki? Ne yaptım ben şimdi?
Şu benden sakladıklarınla ilgili konuşalım diyorum da.
Kimden duydun?
Duymadım. Gördüm dışarıda.
Ne gördün? Kimi gördün?
Nazlı.
Yaren buradaydı, az önce çıktı.
Mahmut da burada mıydı? He? Pasta çörek de ikram ettin mi?
Ne işi var Mahmut'un burada?
İşte tam da ben de onu soruyorum. Burada Mahmut'un işi ne?
Ben bilmiyordum Mahmut'un dışarıda olduğunu. Arayayım Yaren'i sorayım.
Hayır. Aramayacaksın Yaren'i mareni. Bir daha aramayacaksın o kızı. O kızla bir daha görüşmeyeceksin de. O çakal Mahmut'u zaten bundan sonra kimse görmeyecek de... sen de o kızı bir daha görmeyeceksin.
Hızır. O kız sen yokken vardı. Tamam mı? O kız benim en kötü günlerimde vardı, sen yoktun.
İyi, artık ben varım, o yok.
Ya nereye varsın?
Ne demek nereye varsın?
Sen karından, çocuklarının işlerinden arta kalan zamanlarda buraya gelip kavga çıkarıp giden bir adamsın. Nereye varsın?
Öyle mi? O zaman artık yokum.
Oh, rahatladın mı? Bitirdin, rahatladın mı?
Rahatladım. Sen rahatladın mı? Ha? Sen rahatladın mı? Çağırırsın arkadaşını, o Mahmut'tan bahseder, sen de benden bahsedersin, takılırsınız bundan sonra.
Sen mi git de ben kimle takılıyorum bakarız.
Bugün birini öldüreceğim. Öldüreceğim öldürmeye de o bir kadın olmayacak. Yazıklar olsun. Anan, karın, kardeşin, sevgilin. Bir daha kimi seversen bu senin yüzüne lan.